Bu ara gözü kapayan bir adam daha var. Ronaldo. Ronaldo senin. Ben bir Ronaldo'cuydum. Messi sana iyi çakmış. Bunu bir kere açık açık söyleyeyim. Messi sana iyi çakmış, daha kendine gelememişsin. E namussuz herif. İnsan bir tane story atar. Yok Merih Demirel'e demiş ki sende bir tane imzalı forma vardı, onu sat. Hayır, iki yüz milyon indirdin ya. Oradan bize bir, bir milyon sekmeyecek mi hakikaten? Sen hakikaten adam madam değilmişsin. Sende adamlığın ağası yok. İnsan bir tane story atar takipçilerine, der ki dünyada en çok Instagram'a şeyi olan adamsın. Türkiye ve Suriye'deki insanlar için der bir yardım fonu bilmem ne. sekiz milyon işi yalan. Ben size söyleyeyim. Bir tane dandirik forma. O da Merih Demirel satıyor formayı. Sen hakikaten adam adam değilmişsin. Senle bütün ilişkimi kesiyorum. Senle bütün alakamı kesiyorum. Messi dediğin adam. Ulan işte sosyal problemleri var. Kafası sosyal ilişkilere çok basmıyor. Asosyal bilmem ne diye, uzaylı diye, sinsi diye dalga geçtiğimiz adam storyler mi atmadı, paralar mı vermedi? Ulan bir tane kılını kıpırdatsaydın ya. Bir tane kılını kıpırdatsaydın ya. Bu Messi sana çakmış. Bir Ronaldo'cu olarak söylüyorum. Kendine gelememişsin daha çakmasından. Terbiyesiz ya.